Asıl merak edilen bölüme geldik. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde olası adaylarda oy tercihleri, Motto ve e, diğer şirketiniz neydi? Bulgu. Bulgu Araştırma'nın yaptığı araştırmada. Şimdi ikili şeyleri e, yapmışsınız herhalde değil mi?
Evet.
İki aday.
Evet, şimdi e, Cumhur İttifakı'nın adayı e, Recep Tayyip Erdoğan oldu net ve kesin, ama onun dışında Millet İttifakı'nın adayı belli olmadığı için biz olası adayları tek tek sorguladık. E, burada biraz tablo karışık gelebilir. Ben açıklayacağım e, tablonun e, karışık olan kısımlarını. Öncelikle e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu iki aday olarak kalsa e, nasıl oy verirsiniz diye sorduk e, seçmene.
Hı.
Bunlardan yüzde kırk bir nokta yedi Recep Tayyip Erdoğan, otuz beş nokta iki Kemal Kılıçdaroğlu, yüzde yirmi üç gibi bir rakam oy kullanmam.
Şimdi burada kararsız değil değil mi bu yirmi üç?
Hayır, oy kullanmam.
Oy kullanmam.
Evet, hiç ikisi.
Kararsızları siz dağıttınız mı?
Bu, e, bu çalışmada e, kararsız yok. Yani ikili seçimde kararsız yok.
Niye? Hayır, yani mutlaka.
İkisini de tercih etmiyorum diyor.
Ha, ikisini de tercih etmiyorsam oy kullanmıyorum.
Evet, evet, evet.
Mesela oy kullanmamı şöyle bugün yapılsa o oy kullanmam değişir.
Kesinlikle.
Niye? Çünkü tezkeredeki çıkış
Tezkere e, bir, yani,
Orada orada ben yine nitel gözlemlerimi
açısından bakmak lazım.
Hocam Kılıçdaroğlu kaçla başlamıştı bu araştırmalarda?
aktarayım.
Bir yükselme var sanki.
Vallahi çok daha gerilerdeydi.
Yani on dörtle falan başlamıştı diye biliyorum.
Doğru. Ya ben bir rakam vermeyeyim çünkü e, benim yaptığım bir araştırmada değil, diğer yapılan çalışmalardan biliyorum.
Hı hı.
E, evet. Yani oldukça düşük bir orandı. E, son zamandaki bu biraz da siyasi e, parti tercihlerinde de e,
farkı kapattı diyorsun.
Kayma oldu.
örneklerini göreceksiniz. Yani e, C H P'nin ve e, özelde de Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönemdeki çıkışları, e, son dönemdeki ileriye sürdüğü savlar hem parti oyuna hem de kişisel oyuna oldukça yansıdı. Şimdi burada e, nicel gözlem, nitel gözlemlerden dediğim şu, e, biz adayların partilerden aldığı oy oranlarını da sorduk. Aşağıdaki tablo o.
Hı hı.
Yani e, Recep Tayyip Erdoğan AK Partili, iki bin on sekizde AK Parti'ye oy vermiş seçmenlerin yüzde yetmiş bir nokta ikisinden oy alıyor. Bu iki bin on sekizde verenlerin, AK Parti'ye oy verenlerin yüzde yedisi Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm diyor. İki aday kalırsa.
Orada ilginç ama tabii.
Yani o e, AK Parti'den,
Çünkü mesela e, Recep Tayyip Erdoğan'a oy veririm diyen C H P seçmeni yüzde iki iken Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm diyen AK Parti seçmeni yüzde yedi.
evet. Evet. Yani orada şu var, yani AK Parti'den kopmuş seçmen bu. Yani e, Recep Tayyip Erdoğan değil de kim olursa olsun diyen bir seçmen var. Bir de şöyle var, örneğin C H P seçmeni içinde de yüzde yetmiş iki nokta üç Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veririm diyen. Burada yalnızca hani benimsemediğinden, oy vermek istemediğinden değil. Bazen böyle bir adaylığın yanlış olduğunu düşünen bir seçmen kitlesi de var.
Anladım.
Yani e, genel başkanlar aday olmasın diyen bir seçmen kitlesi de var. Bundan da kaynaklı olabilir.
Bu arada e, siz İbrahim Uslu'yla çalışmayı paylaştınız mı?
Buyurun. Evet, paylaştım.
Önünde değil mi? İbrahim Bey, siz biliyorsunuz, önünüzde değil mi sizin çalışma?
Şu an önümde değil ama ben incelemiştim. Semih Bey sağ olsun gönderdi.
İncelediniz. Ha.
Evet, evet, o bilgim var.
Tamam. Tamam. Hayır, bir yandan da görebiliyor musunuz diye ekranda görüyorsunuz.
Görüyorum, görüyorum, evet.
Tamam. Peki.
Görüyorum ekranda.
Devam edelim efendim.
Evet, e, burada oy kullanmayacağım diyenlerin yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerindeki tercihleri iki aday olduğunda. AK Partili seçmenin yüzde yirmi dört nokta ikisi bu iki aday kalırsa ben oy kullanmam diyor. İkisine de vermem diyor. C H P'de bu on sekiz nokta sekiz, M H P'de on dört nokta bir, H D P'de on yedi nokta altı, İYİ Parti'de yirmi bir nokta dokuz, ee, Saadet Partisi'nde üç nokta dört.
Hı hı.
Geçelim bir sonraki slaytımıza.
Peki. Bir sonraki slide. Erdoğan'la Meral Akşener arasındaki oylama. Oo, Akşener geçmiş Erdoğan'ı.
Evet. Yani kap-, başa baş diyebiliriz.
Yok. Başa baş.
kırk üç, yo.
üç.
Ha, kırk üç yedi, kırk üçe üç, evet.
kırk üç nokta. Burada tabii ilginç bir sonuç. Ee, Sayın Meral Akşener aday olmadığını açıklamasına rağmen gelen bir sonuç.
Geçememiş o da.
Çünkü biz bu araştırmayı çok yeni yaptık.
Hı hı.
Çok sıcak bir araştırma. Ee, on iki Ekim'le yirmi iki Ekim arasında saha uygulaması yapıldı bu çalışmanın. Burada e, Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu AK Partili seçmenden biraz daha fazla alıyor burada. yetmiş birden yetmiş beşe çıkıyor. Ama dediğim gibi e, burada şöyle bir şey var. Önemli bir ayrıntı var. E, H D P'li seçmenin yüzde otuz yedisi iki bin on sekizde H D P'ye vermiş. Yandaki tablo.
Aha.
yüzde otuz yedisi hiçbirine vermem diyor ikisi kalırsa.
Hmm.
Böyle bir rezerv var burada da.
Meral Akşener rezervi diyebilir miyiz biraz buna?
Kesinlikle diyebiliriz.
Yani H D P seçmeni biraz.
H D P ile İYİ Parti arasındaki son dönemdeki aslında bir takım uyum.
Hele bugünkü tezkereden sonra mümkün değil zaten vermeleri.
Öyle mi?
Zaten
Zaten aday da değil.
Yani zaten aday da değil de.
yani zaten e, o rezerv var ama dediğiniz gibi atılacak adım, uygulanacak politikalarla e, bu oran veya bu tutum değişebilir.
Peki.
Evet.
Şimdi çok merak edilen belediye başkanlarına geliyoruz.
Evet.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la Recep Tayyip Erdoğan yarışa girerse korkunç bir oran çıkmış. Evet sevgili izleyiciler, şu anda görüyor musunuz bilmiyorum. E, Bulgu Araştırma'nın yaptığı, e, şimdiki zaman için yaptığı e, araştırmada Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhur İttifakı'nın adayı olarak girdiğinde otuz sekiz nokta altı, Mansur Yavaş Millet İttifakı'nın adayı olarak girerse, ki böyle bir adaylık henüz söz konusu değil, sadece sorulan soru bu, yüzde elli üç nokta üç alıyor, yaklaşık on beş.
Yani Cumhurbaşkanı seçilmiş oluyor burada.
Seçilmiş oluyor ve de on beş puan fark atmış oluyor, öyle mi? on beş mi yaklaşık?
Evet, yaklaşık on beş.
on dört nokta yedi.
on dört nokta yedi puan.
yedi.
Şimdi şöyle, bizi en çok şaşırtan sonuç buydu.
Yani geçmişte de Mansur Yavaş'ın e, böyle bir popülaritesi, böyle bir oy desteğini görüyorduk. Ama e, bu fark, hani biz bile defalarca dataya dönmek durumunda kaldık. Ne oluyor diye.
Ha, yanlışlık var mı diye mi baktınız?
Evet, evet. Burada ilginç bir şey var. Ee, neden Mansur Yavaş yüzde elli üç nokta üç çıkıyor? Bunun çok net bir açıklaması var. Ee, Cumhur İttifakı'nı e, dağıtıyor. Yani şunu, evet, şunu söylemek gerekiyor.
Dağıtıyor.
Yani iki aday kaldığında efendim
M H P açısından diyorsunuz değil mi bunu? M H P'deki oy oranına göre diyorsunuz.
hem AK Parti hem M H P. Yani baktığınız zaman iki bin on sekizde AK Parti'ye oy vermiş insanların on yedi nokta dördü Mansur Yavaş kalırsa ona veririm diyor.
Bu şeydeyken Kılıçdaroğlu'na yedi idi herhalde, değil mi?
Tabii yedi idi. Yani fark buradan kaynaklanıyor zaten. Bakın M H P seçmeni,
C H P seçmeninin hemen hemen tamamını alıyor. AK Parti'nin yüzde on yedisini alıyor. M H P'nin de yüzde otuz dokuzunu alıyor, değil mi?
yani bakın M H P,
H D P'nin yüzde yetmiş birini, İYİ Parti'nin yüzde seksen beşini.
Burada ilginç olan, e, herkesin aklında olan H D P seçmeni Mansur Yavaş'a oy verir mi sorusunun cevabı yatıyor mu?
şimdi şöyle söyleyeyim.
Belediye başkanlığında görüldü aslında o.
Verdiler. Verdiler.
Ya şöyle söyleyeyim, aslında burada iki tane nokta var. Ya birincisi e, Cumhur İttifakı'nın ortağı olmasına rağmen M H P seçmeninin yarısına yakını Mansur Yavaş'ı tercih ederim diyor. Yani bu çok önemli bir ayrıntı. Aynı zamanda hepimizin kafalarında olan bir şey. Acaba H D P seçmeni?
Yani M H P kökenini de göz önüne alırsak e, o oranın çok
Aynen, kesinlikle. Yani ama e, H D P'de e, Gürkan Bey'in belirttiği gibi e, bizim umduğumuzun daha üzerinde bir destek söz konusu.
Yüzde yetmiş ikisi.
Yani bu aslında e, hani e, Tayyip Erdoğan karşıtlığı, anti Tayyip Erdoğan e, tutumu diye değerlendirebiliriz. E, tabii baktığımız zaman ikisi aday olduğunda hani ikisine de vermem, ikisinin arasında bir tercih yapmam diye AK Parti'de yüzde otuz bir iki bin on sekiz seçimlerinde oy verenlerin yüzde otuz bir nokta dördü oy kullanmam diyor.
Evet.
H D P'nin de yüzde otuz bir nokta altısı. Ee, yani burada e, dediğim gibi bizi de çok şaşırtan, yani Mansur Yavaş'ın önde olduğunu biliyorduk ama her geçen gün biraz daha bu artıyor.
Ne buluyor seçmen Mansur Yavaş'ta?
Şimdi şöyle söyleyeyim, hani e, tabii ben e, bu kişisel bir sosyolojik bir şey yapayım. Yani ilk e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri tamamlandığında ki biliyorsunuz belki e, sevgili Barış Yarkadaş yok, çok iyi bilir onu.
iki bin on dört.
Biz e, Ekrem İmamoğlu'nun adaylığıyla ilgili bir araştırma yapmıştık. Hem e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, evet, hem Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na hem Sayın Ekrem İmamoğlu'na sunumunu yapmıştık bu çalışmanın.
Hocam kazanacak demişti ikisi de seçimden önce.
Ee, burada e, Ekrem İmamoğlu'nun işinin daha zor olduğunu, Mansur Yavaş'ın işinin daha kolay olduğunu, tabii son seçim iki bin on dokuz.
iki bin on sekiz için söylüyorsunuz. Ha, son iki bin on dokuz özür dilerim.
iki bin on dokuz.
Ha.
Ee, nedeni de şu, yani İstanbul'da e, AK Parti yönetimindeki yerel yönetimlerde özellikle Kadir Topbaş zamanında, hem Kadir Topbaş'ın kişisel oyu anlamında ki ondan dolayı hep aday gösteriliyordu, hem de e, İstanbul organizasyonu anlamında baktığınızda e, nispeten hani bu tartışılan konular haricinde başarılı görünen bir belediyecilik var idi. Ama Ankara'da e, ki Mansur Yavaş'ın, ki biliyorsunuz bayağı bir farkla aldı, devraldı.
Devraldığı Melih Gökçek.
Yani Mansur Yavaş'ın şöyle bir avantajı var. Yani daha kolay. Yani e, yaptığı her hizmetin karşılığı var. Çünkü geçmişte Ankara halkının, ki ben de ikametim hala Ankara, Ankara halkının e, AK Parti belediyelerinden veya yapılanlardan çok büyük şikayetleri vardı. Yapılmayanlardan ve yapılanlardan. Böyle bir avantajı var ve e, hani şu anda çiftçiye dokunuyor e, Mansur Yavaş ve e, öğrenciye dokunuyor. İşte burslarla, e, yurt sorununa müdahalesiyle, e, hatta e, hayvanseverlere olan yapısıyla.
Yeni otobüsler getirdiler bugün.
Ya çok basit bir örnek. Benim e, yeğenim bile hayvanların e, ölümüyle ilgili bir e, mesaj yazdı ve iki saat geçmeden yanıt aldı. Yani bu anlamda e, iletişim, P R'da oldukça başarılı diye görünüyor Ankara için.
Peki. O zaman bir başka sandık sihirbazına geçelim mi? O da Ekrem İmamoğlu.
Evet, evet.
<laughs> Böyle desek olur herhalde. Evet, İmamoğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan, Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'yla e, Recep Tayyip Erdoğan eğer karşılıklı kalırlarsa yarışta, gene altını çizelim. İmamoğlu'nun bir adaylık olarak bir henüz beyanı, bu konuda bir Mansur Bey, onu söyledim zaten, şey de söylüyorum, Sayın İmamoğlu'nu da söylüyorum.
Mansur Bey'in de yok tabii.
İmamoğlu'nun böyle bir beyanı yok ama tablo şu sevgili izleyiciler, Bulgu Araştırma'nın, Motto Araştırma'nın yaptığı, şimdiki zaman için özel yaptığı araştırma, bin sekiz yüz sekiz denek üzerinden yapılan araştırmada Recep Tayyip Erdoğan kırk üç nokta bir alıyor, Ekrem İmamoğlu kırk altı nokta üç, yaklaşık beş nokta iki fark atıyor Ekrem İmamoğlu.
E, üç nokta iki.
Ha pardon.
üç nokta.
Evet.
Ha üç nokta iki, pardon özür dilerim, doğru. üç nokta iki, beş değil.
kırk üç kırk altı.
Doğru, kırk üç.
Şimdi burada da şöyle, e, e, Ekrem İmamoğlu biliyorsunuz, yani sizin de elinize araştırmalar geldiğini biliyorum.
Yandan göremiyorum.
E, önce yaklaştı, sonra başa baş oldu ve şu anda da gördüğümüz kadarıyla öne geçmiş durumda. Hı hı. Aday olduğu takdirde. Yalnız e, Mansur Yavaş'ın yüzde elli üç, e, Ekrem İmamoğlu'nun yüzde kırk altı almasını açıklayan bir tablo var önümüzde. O da demin söylediğim gibi, örneğin AK Parti seçmeni e, eğer İmamoğlu e, aday olursa AK Parti'de daha fazla konsolide oluyor. Yüzde yetmiş üç gibi.
E, biliyorsunuz şeye yüzde on yedi Mansur Yavaş'a oy veririm derken burada yüzde on nokta beş. E, M H P seçmeni e, Mansur Yavaş'ta yarı yarıya iken e, eğer Ekrem İmamoğlu aday olursa yüzde altmışa yüzde on altı gibi bir rakam e, çıkıyor. Yüzde on altı Ekrem İmamoğlu'na destek veririm diyor. Burada H D P seçmeninde ciddi bir yükseliş var destekleme anlamında. Yüzde seksen bir nokta yedi tabii Ekrem İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu'na.
Ee, ve
Yüzde seksen, seksen iki neredeyse.
evet, evet çok ciddi bir yükseliş var. Ee, tabii onun haricinde e, İYİ Parti ve C H P'deki e, destek oranları hemen hemen iki adayla da birbirine eşit.
C H P'de de yüksek hocam, seksen yedi nokta dört.
Tabii. Tabii çok yüksek.
Peki siz bir başka ilginç ismi sormuşsunuz.
Çok yüksek.
Bu, bundan bir sonraki slide.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül. Biliyorsunuz iki bin on sekiz seçimlerinde çatı aday olarak ismi geçiyordu Abdullah Gül'ün. Son anda bozulmuştu konu. Ee, Abdullah Gül gene siyaset arenasında ısındırılan isimlerden biri. Ee, siz bunu da sormuşsunuz.
Evet, biz aslında bu hemen hemen e, benim bildiğim kadarıyla çok fazla sorulan bir soru değil.
Sonuç? Evet. Evet.
E, bizim bunu sormadaki muradımız şu. E, sonuçta aynen dediğiniz gibi iki bin on sekiz yılında çok ciddi bir şekilde konuşuluyordu. Şu anda hani konuşulup konuşulmadığını Barış Yarkadaş daha iyi bilir. Siz daha iyi bilirsiniz siyasi kulis anlamında. Ama e, ola ki hani bu çatı aday, işte Ekmeleddin İhsanoğlu benzeri gibi bir aday olduğunda aklımıza gelen e, en önemli ve ilk isimdi. Bunu sordum.
Aman hocam tam uyuyacağımız saatlerde Abdullah Gül, Ekmeleddin falan deyip böyle bize kabus gördürtmeyin.
Şuraya hani o Ekmeleddin etkisini şey görüyoruz. C H P e, diğer tarafta görüyoruz. Yüzde kırk beş nokta beş.
Oy kullanmam diyor tabii.
Ya hiç kimse vermez.
Kim vermem diyor.
Hiçbirine vermem diyor.
Yarısı vermem diyor tabii.
Ya olur mu? Ya C,
Sandığa gitmez C H P belki.
Zaten yarısı da yani bayağı bir hastanelik olur öyle bir durumda C H P seçmeni.
ya C H P'den veririm diyen sadece yüzde otuz dört, üçte biri.
Peki.
Ya bu e, ilginç bir rakam.
Tabloyu da geçelim. Şimdi partileri de bir hızlıca girelim.
Yani burada görünen bir şey var. Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında Millet İttifakı'nda ismi geçen tüm adaylar kazanıyor. Ama Millet İttifakı'nın dışında tartışılan Abdullah Gül olursa Recep Tayyip Erdoğan kazanıyor. O yüzden hani Abdullah Gül'ü düşünen falan böyle siyasi fanteziler olanlar varsa bu araştırmayı gönderelim, biraz incelesinler, milleti de meşgul etmesinler.
Kabaca öyle diyebiliriz, evet. Peki. Peki bu pazar seçim olsa partilerin durumu ne? Oraya gelelim.
Evet, önce e, ham veriyi paylaşayım. AK Parti yüzde yirmi beş nokta dokuz, C H P yirmi iki nokta yedi, İYİ Parti on nokta beş, H D P altı nokta yedi, M H P altı nokta beş, Deva Partisi iki nokta bir, Yeniden Refah Partisi bir nokta iki.
Ona aşı karşıtı derseniz daha o oy oranı anlaşılır çünkü yeniden Refah'la onu alma şansı yok.
Yok ben ya ben bir dahaki tabloda onu açıklayacağım. Daha da yükseliyor tabii. Bizim kararsızım
bir nokta altı.
Yeniden Refah Partisi çok ilginç yani.
Aşı karşıtı.
Ya Murat,
kararsızım
Oradan mı acaba?
Tamam.
o kadar aşı karşıtı yoktur Türkiye'de ya.
yok, Mustafa Bey'e kesinlikle katılıyorum.
Aşının bu kadar ya, e, salgının hala sürmesinin bir nedeni de o.
Evet.
Yani burada dediğim gibi kararsızım ve fikrim yok diyen yüzde on dört nokta dokuz.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ee, yani eğer sadece aşı karşıtlarındansa kendi açısından bir ilginç strateji izlemiş. Çünkü yani e, Gelecek Partisi ortalığı yaktı, yıktı.
Baş.
sıfır nokta dokuz. Yeniden Refah bir nokta iki.
Başka kim verir zaten ya? Nasıl olur ki?
Çok acayip.
Evet.
Yani bu da hani siyaset dışı söylemlerin bazen çok acayip karşılığını bulabildiğini de gösteriyor. Evet. Doğru yanlış o ayrı fasıl iş.
Tabii tabii yani.
Evet.
Bir sonraki slayta geçersek aslında evet, evet, evet.
Bir sonraki slayta geçelim. Bu kararsızlar dağıtılmadan da bu kararsızlar dağıtılınca. Şimdi burayı okuyalım. AK Parti otuz iki nokta dört, C H P yirmi yedi nokta dokuz, İYİ Parti on üç nokta sekiz, M H P sekiz nokta dört, H D P sekiz nokta üç. Şimdi Semih Bey, ben burada çok büyük bir oynama görmüyorum aslında.
Buyurun.
Yani son seçimlere baktığınız zaman biraz değişiklikler var ama böyle trajik sayılabilecek büyük sıçramalar vesaireler yok. C H P gene yirmi beş bandının biraz üstüne çıkmış, tırmanmış iki üç puan. AK Parti'de biraz düşüş var, doğru. Ondan sonra İYİ Parti'de bir tırmanış sözü, söz edilebilir. M H P baraj altı gibi gözüküyor. H D P on iki on üçler konuşuluyor ama sizin bulduğunuz kararsızlar dağıtıldıktan sonra pek öyle değil. sekiz nokta.
Ertan'da kaç çıkmıştı?
Ertan'da on, on, dokuz buçuk on H D P için. E, bir de H D P dedi anketler, Ertan Aksoy, Aksoy araştırma dedi ki anketler, anketlerin en çok etkilediği seçmen H D P seçmenidir dedi.
Ankette mi hocam kızıyor?
Şeyde işte araştırma, araştırma.
Araştırma. Ya burada biz, ben de Ertan Aksoy'la görüştüm yayından önce. Hani telefonla konuştuk. Ee, rakamlarımızın kendi ifadesiyle çok yakın olduğunu birbirine söyledi.
Peki.
Ama burada e,
Ama diğerlerini de merak eder izleyiciler. Memleket Partisi falan hocam.
Onları da söyleyeyim. Deva Partisi iki nokta sekiz Ali Babacan'ın, e, Erbakan'ın, Fatih Erbakan'ın lideri olduğu Yeniden Refah Partisi bir nokta altı, Ahmet Davutoğlu'nun genel başkanlığını yürüttüğü Gelecek Partisi bir nokta dört, aynı oy, oy oranına bir nokta dörde sahip olan bir başka parti de Temel Karamollaoğlu'nun Saadet Partisi. O da bir nokta dört almış. Hüdapar var sıfır nokta altı. Onun hemen altında Muharrem İnce'nin yeni kurduğu Çiçeği Burnunda Partisi, Memleket Partisi sıfır nokta beş almış. sıfır nokta iki daha kurultayını yapmamış olan bir parti. Ee, Ümit Özdağ Zafer Partisi sıfır nokta iki almış. Ee, sevgili izleyiciler.
O da o mülteci işte e, şey e,
Karşıtları.
Ne karşıtları?
gibi sığınmacı,
Sığınmacı, mülteci.
Ha, sığ, aha, sığınmacı,
mülteci şeyinde
çok doğru.
mülteci karşıtı. Doğru.
Çok doğru.
algılamak lazım.
Biz o gözlemlerimiz var ama hani birebir veri olarak olmadığı için aktarmıyorum.